Böğürtlen Kışı, Sarah Jio. birinci Bölüm. Vera Ray, Seattle, bir Mayıs bin dokuz yüz otuz üç. Buz gibi bir rüzgar döşemelerin arasından süzülünce ürperdim ve gri yün hırkama daha sıkı sarıldım. Hırkanın sadece bir düğmesi kalmıştı. Düğmelerin tanesi beş sent olunca kopanların yerine de yenilerini almak anlamsız görünüyordu. Ayrıca bahar gelmişti. Ya da gelmiş miydi? İkinci kat penceresinden dışarı baktım ve uğuldayan rüzgarı dinledim. Sert bir rüzgardı. Yaşlı kiraz ağacının dalları binaya öyle güçle çarpıyordu ki yerimden sıçradım. Bir daha eserse dallar camı kırar diye endişelenmiştim. Bu ay tamirat yaptıracak gücüm yoktu. Ama sonra beklenmedik bir görüntü beni aniden endişelerimden çekip aldı. Açık pembe çiçekler rüzgarda dönüyorlardı. Kendi kendime gülümseyerek iç geçirdim. Tıpkı kara benziyorlardı. Daniel örtülerin altından "Anne!" diye seslendi. Yıpranmış mavi yorganı çekince yakışıklı yuvarlak yüzü, uçları hala kıvırcık olan yumuşak sarı saçları ortaya çıktı. Bebek saçları. Tombul, pembe yanakları ve insanın kalbini durduracak derecede iri mavi gözleriyle üç yaşında olan Daniel, bebeklikle çocukluk arasında bir yerdeydi. Ama uyuduğunda tıpkı doğduğu günkü gibi görünüyordu. Bazen sabahın erken saatlerinde odasına sessizce girip onu izlerdim. Yırtık kulağı ve yıpranmış mavi kadife pantolonuyla iyice eskimiş küçük kahverengi ayıcığa sarılmış uyuyor olurdu. Çam ağacından yapılmış küçük yatağının yanında diz çökerek "Ne oldu aşkım?" diye sordum. Sonra temkinli bir şekilde pencereye baktım. Dışarıda rüzgar hiddetlenmişti. Ben nasıl bir anneydim böyle? Onu bu gece burada tek başına mı bırakacaktım? İç geçirdim. Başka seçeneğim var mıydı? Caroline gece vardiyasında çalışıyordu. Onu tekrar otele götüremezdim. Özellikle de geçen hafta sonu Estella onu dokuzuncu kattaki çatı katı suitinde uyurken bulduktan sonra. Onu sanki un kavanozunda yakalanmış bir mutfak faresi gibi kuş tüyü yorganın sıcaklığından çekip almıştı. Bu Daniel'ı çok korkutmuştu ve ben neredeyse işimden oluyordum. Derin bir nefes aldım. Hayır, benim değerli oğlum burada, yatağında, sıcak ve güvende olacaktı. Kapıyı kilitleyecektim. Apartmanın duvarları inceydi ama kapı sağlamdı. İyi pirinçten yapılma kilidi olan sağlam, maun bir kapıydı. Kapının aniden ve ısrarcı bir şekilde çalındığını duyunca ikimiz de irkildik. Daniel yüzünü buruşturdu. "Yine o mu geldi anne?" dedi. Sonra fısıltıyla konuşmaya başladı. "Kötü adam mı geldi?"
İçimde yükselen korkuyu saklamaya çalışarak alnından öptüm. Ayağa kalkmadan önce, "Korkma aşkım," dedim. "Muhtemelen Caroline teyzendir. Sen burada kal. Ben gidip bakayım." Merdivenlerden indim ve bir an için donmuş bir halde ne yapacağıma karar vermeye çalışarak oturma odasında dikildim. Kapıdaki ses ısrarcıydı. Şimdi daha gürültülü, daha hiddetliydi. Kim olduğunu, ne istediğini biliyordum. Çantama baktım. İçinde bir veya iki dolardan fazla para olmadığını biliyordum. Kirayı üç hafta önce vermem gerekiyordu. Ve o zamandan beri Bay Grisson'u bahanelerle erteliyordum. Ama şimdi ne yapacaktım? En son maaş çekimi, yiyeceğe ve zavallı Daniel için yeni bir çift ayakkabıya harcamıştım. O bebek ayakkabılarını daha fazla giymesini bekleyemezdim. Tak tak tak. Kapıdaki ses kalp atışlarımı yansıtıyordu sanki. Korkmuştum. Kendimi kapana kısılmış gibi hissediyordum. Ev kafes hissi vermeye başlamıştı. Çevremdeki duvarlar paslanmış teller gibiydi. Ne yapacaktım? Refleks olarak bilekliğime baktım. Daniel'ın babası bana şimdiye kadar gördüğüm en zarif şeyi, yani üç narin safirle süslenmiş altın bilekliğini verdiğinden beri onu el üstünde tutmuştum. O gece Olimpik Otel'de ben siyah elbise ve beyaz önlük giymiş bir hizmetçi değil misafirdim. Küçük mavi kutuyu açıp bilekliği bileğime taktığımda kendimi ilk kez böyle güzel şeyler takmak için yaratılan biri gibi hissetmiştim. Şimdi düşündüğümde bu his saçma geliyordu. Kapıdaki gürültü devam ederken gözlerimi sımsıkı kapattım. Bilekliği çözmeye başladım. Sonra kafamı salladım. Hayır. Bunu ona vermeyecektim. Bu kadar kolay pes etmeyecektim. Bunun yerine bilekliği kolumdan iyice yukarıya çektim. Ve hırkamın altına sakladım. Başka bir yol bulacaktım. Derin bir nefes alıp ağır ağır kapıya doğru yürüdüm. Gönülsüz bir şekilde kilidi açtım. Menteşeler gıcırdadı. Koridorda bekleyen Bay Grissom göründü. Hem boy hem en olarak büyük bir adamdı. Daniel'ın ondan neden bu kadar korktuğunu anlamak kolaydı. Katı yüz ifadesi gri, bakımsız sakallarla örtülmüştü. Kırmızı, çukurlarla dolu yanakları ve koyu renk kaba gözleri görünüyordu. Nefesi ekşi ekşi ve cin kokuyordu. Yani aşağıdaki meyhaneden gelmişti. Katı yasaklar dönemi bitmemişti ama polis şehrin bu kesiminde bunlara göz yumuyordu. Elimden geldiği kadar tatlı bir sesle "İyi akşamlar Bay Grissom," dedim. Yaklaştı. Büyük, çelik burunlu botlarını kapı ağzına koydu. "Formaliteleri geçelim. Param nerede?"
Cılız bir sesle, "Lütfen durun, özür dileyeyim efendim," diye başladım. "Kirayı geciktirdiğimi biliyorum. Bu ay bizim için zor bir ay oldu." Duygusuz bir sesle, "O hikayeyi geçen hafta da dinledim," dedi. Yanımdan geçip mutfağa girdi. Fırından yeni çıkardığım küçük ekmek somunundan aldı. Benim akşam yemeğimden. Buzdolabını açıp tereyağı bulamayınca kaşlarını çattı. "Sana bir kez daha soruyorum," dedi. Ağzı tıka basa doluydu. "Param nerede?" Bakışlarım onu geçip döşemeleri yıpranmış, boyası kalkmış duvara odaklanırken bilekliği tuttum. Ona ne söyleyebilirdim, ne yapabilirdim? Derinden, gırtlaktan bir kahkaha attı. "Tam düşündüğüm gibi," dedi. "Hırsızlık yapan bir yalancı." Bay Grissom, ben... Bakışlarını beni sahiplenmek ister gibi dikti. Nefesindeki ekşi kokuyu duyana, sakallarının sertliğini yüzümde hissedene dek yaklaştı. Bileğimden sıkıca kavradı. Bileklik hırkamın kolundan altına doğru kaydı ve onun gözünden kaçtı. "İş bu noktaya gelir diye düşünmüştüm," dedi. Şişman, kaba eli hırkamla uğraşıyordu. Hırkamı çıkarıp bir kenara attı ve elbisemin düğmeleriyle uğraşmaya başladı. İşaret parmağıyla düğmeyi açtı. "Şansına, cömert bir adamım. Bu ayki ödemeyi farklı bir yolla yapmana izin vereceğim." Bir adım geriledim. Bu sırada merdivenlerde ayak sesi duydum. "Anne!" Elimden geldiği kadar sakin bir sesle, "Daniel, yatağına geri dön aşkım," dedim. "Ben hemen geliyorum." Ağlamaya başlayarak, "Anne," dedi. Sesimin hissettiğim dehşeti belli etmemesi için dua ederek, "Tatlım," diye seslendim. "Her şey yolunda. Söz veriyorum. Lütfen yatağına geri dön." Onun bunu görmesine, daha da doğrusu Bay Grissom'un onu incitmesine izin veremezdim. "Anne, korkuyorum," dedi. Sesi ayıcık yüzünden boğuk çıkıyordu. Bay Grissom boğazını temizleyip doğruldu. Daniel'a uğursuz bir şekilde sırıtarak, "Onun çenesini kapatamıyorsan yeniden gelmek zorunda kalacağım," dedi. "Ama yanlış anlama. Mutlaka geri döneceğim." Daniel'a bakışlarını beğenmemiştim. Ona sanki evcil bir hayvanmış, bir baş belasıymış gibi bakıyordu. Sonra bakışlarını bana çevirdi ve bana da tavada cızırdayan biftekmişim gibi baktı. "Ve ödememi alacağım."
Adam kapıdan çıkarken başımı güçsüz bir şekilde salladım. Tamam Bay Grissom. Adımları koridorda yankılanırken kapıyı kilitledim. Daniel'la yüzleşmeden önce derin bir şekilde nefes alıp yanağımdaki yaşları sildim. Sonra merdivene koşup onu kollarıma aldım. Daniel, dedim. Korktun mu tatlım? Korkma, annen yanında. Korkacak hiçbir şey yok. Ama o adam, diye burnunu çekti. O kötü bir adam. Anneye zarar verdi mi? Hayır tatlım, dedim. Annem böyle bir şeyin olmasına izin vermez. Bileğime uzanıp bilekliği çıkardım. Avucuma düştü. Daniel kafası karışmış bir halde baktı. İri, masum gözlerini inceledim. Keşke onun için, ikimiz için hayat bambaşka olsaydı. Annem bilekliği seviyor canım. Güvende olmasını istiyorum sadece. Bu fikri bir an için düşündü. Kaybetmemek için mi? Aynen öyle. Doğrulup elini tuttum. Annenin bunu gizli yerimize koymasına yardım etmek ister misin? Daniel başını salladı. Merdivenlerin altındaki küçük dolaba doğru yürüdük. Bir şapka kutusundan daha büyük olmayan bu yeri bir sabah oyun oynarken Daniel bulmuştu. Biz de buranın bütün dünyadan gizlediğimiz bir yer olmasına karar vermiştik. Daniel bunun içinde bazı hazineler saklıyordu. Sokakta bulduğu mavi bir kuş tüyü, düz taşlarla ve başka ıvır zıvırlarla doldurduğu bir konserve kutusu, bir kitap ayracı, parlak bir bozuk para, güneşten beyazlamış bir istiridye kabuğu. Doğum sertifikasını ve diğer belgeleri de güvende durması için buraya koymuştum. Şimdi de bilekliğimi buraya yerleştiriyordum. İşte oldu, dedim. Küçük kapıyı kapattım ve kusursuz bir şekilde oturmasına hayretle baktım. Merdivenin paleline mükemmel uyuyordu. Daniel burayı nasıl bulmuştu? Asla bilemeyecektim. Kafasını göğsüme yasladı. Anne, şarkı söylesene. Başımı salladım ve sarı saçlarını düzelttim. Babasına bu kadar benzemesi beni de hayrete düşürüyordu. Keşke Charles burada olsaydı. Bu düşünceyi, bu fantaziyi hemen kafamdan kovdum ve şarkı söylemeye başladım. Uyu bebeğim, ağlama, küçük uyu Daniel. Uyandığında güzel taylar bulacaksın. Bunlar dudaklarımdan dökülürken ikimiz de sakinleşiyorduk. Dört dize söyledim. Daniel'ın göz kapakları ağırlaşmaya devam etti. Sonra da onu yatağına taşıdım. Bir kez daha yorganın altına soktum. Siyah elbisemi ve beyaz önlüğümü görünce yüzü endişelerle bulutlandı. Gitme anne. Çenesine tuttum. Kısa bir süreliğine gidiyorum canım dedim. Yumuşak ve serin yanaklarından öptüm. Daniel yüzünü ayısına gömdü. Bebeklikten beri yaptığı gibi burnunu ayının düğme burnuna sürttü. İstemiyorum. Durdu. Üç yaşındaki aklı doğru sözcükleri toparlamaya çalışıyordu. Sen gidince ben korkuyor.
Biliyorum aşkım, dedim. Gözyaşlarımla mücadele ediyordum. Ama gitmem gerek. Çünkü seni seviyorum. Bunu bir gün anlayacaksın. Daniel, anne diye devam etti. Pencereye baktı. Camın arkasındaki rüzgar gücünü topluyordu. Eva geceleri hayaletlerin çıktığını söyledi. Gözlerim irileşti. Üç buçuk yaşındaki Caroline'in kızının muazzam bir hayal gücü vardı. Eva sana ne diyor canım? Daniel durdu. Sanki cevap versem mi, vermesem mi gibi düşünüyordu. Hmm, dedi. Biz oyun oynarken bazen bize bakıyor. Hayalet mi? Kim canım? Kadın. Bakışlarımız aynı seviyeye gelsin diye diz çöktüm. Hangi kadın Daniel? Yüzünü buruşturdu. Parktaki kadın. Onun şapkasını sevmiyorum anne. Şapkasında tüyler var. Kuşlara zarar mı vermiş? Ben kuşları seviyorum. Hayır aşkım dedim. Caroline'le Eva'nın hikayeleriyle ilgili konuşmalıydım. Sanırım Daniel'ın gece gördüğü kabusların sebebi bunlardı. Daniel, anne sana yabancılarla konuşma konusunda ne demişti? İri gözlerle, ama ben onunla konuşmadım, dedi. Saçını okşadım. Aferin oğluma. Başını salladı. İç geçirerek başını tekrar yastığa dayadı. Ayısını kolunun altına yerleştirdim. Gördün mü? Yalnız değilsin, dedim. Sesimin titremesine engel olamıyordum. Umarım fark etmezdi. Max yanında. Yüzünü tekrar ayısına gömdü. Gülümseyerek, Max, dedi. Kapıya dönerek, iyi geceler aşkım, dedim. İyi geceler anne. Kapıyı sessizce kapattım. Sonra boğuk bir sesle, bekle, dediğini duydum. Başımı kapıdan içeriye uzatarak, efendim aşkım, dedim. Max'i öp, dedi. Tekrar yatağa yürüyüp diz çöktüm. Daniel'ın ayıcığı dudaklarıma doğru bastırdı. Seni seviyorum Max, diye fısıldadım. Kapıya doğru yürürken, seni seviyorum Daniel. Hem de o kadar çok ki, dedim. Merdivenlerden usulca indim. Şömineye bir odun daha attım. Sessizce dua edip kapıdan çıktım. Kapıyı arkamdan kilitledim. Sadece tek bir vardiyaydı. Sabah olmadan evde olacaktım. Kapıya döndüm. Sonra kafamı salladım. Kendimi rahatlattım. Tek yolu buydu. Daniel güvende olacaktı. İyi olacaktı.